Denizli'nin Çivril ilçesinde Aile Sağlığı Merkezi'nde görev yapan aile hekimi Doktor Soner OĞUZ, 10 gün önce koronavirüs belirtiler göstermesi üzerine test yaptırdı. Covid-19 testi pozitif çıkan Doktor OĞUZ, Çivril Devlet Hastanesi'nde tedaviye alındı. Sağlık durumu ağırlaşan Doktor OĞUZ, entübe halde Denizli'deki özel sağlık hastanesine sevk edildi. 2,5 yaşında ikiz çocukları olan Doktor Oğuz'dan bu sabah acı haber geldi. Doktor OĞUZ yakalandığı koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. Sosyal medyadan yaptığı son paylaşımı ise yürekleri dağladı. Doktor Oğuz'dan geriye ise geçen 17 Aralık günü hastanedeki tedavisi sürerken sosyal medya hesabından yaptığı paylaşım. OĞUZ paylaşımında, "Pazar akşamı hafif üşüme, titreme belirtileriyle başlayan hastalığım salı akşamı dayanılmaz hale geldi. 3 gece sabahı sabah ettim. Çarşamba günü PCR yaptırdım. Akşamında Covid pozitif olduğu haberi geldi. Son nefes dedikleri olsa gerek. Neredeyse son nefesim kalmıştı. 112 ile acile gittim. Soluk herhalde 30 dakika daha gecikse ben de sağlık şehidi mi olacaktım bilmiyorum. Halen yaşıyorum ama bu sene neredeyse sorduklarımın yarısından fazlası bu hastalığı geçiren sağlık çalışanları. Ne şartlar altında olursa olsun sağlığınız için çalışıyoruz. Herkes bilsin, sizi seviyoruz ama siz de bizi sevin ve bize yardımcı olun lütfen. 2-3 gün aranızda olamayacağım, biraz dinlenmek istiyorum. Ama en kısa sürede aranıza katılacağım. Beni arayan, mesaj çeken herkese teşekkür eder, sevgi ve saygılarımı sunarım. Sağlık önce sağlık, lütfen dikkat edin" demişti.